T V Kaya, sağlam bilgi, sağlam haber.
Son hazırlıkları, hazırlıklarımızı yapıyoruz. Ee, rakibi de olabildikçe analiz ettik. Oynadığı hazırlık maçlarında vesaire. Rakibin durumu ortada. Ancak biz asıl sahada ne yapmamız gerektiğini bilmemiz gerekiyor. Bunun da bilincindeyiz. Bunun, buna yönelik çalışıyoruz. Ee, transferlerimiz biliyorsunuz e, geldi. Sağ bek Zeki geldi. O da yıllarca Süper Lig forması giyen takım kaptanı. Çok deneyimli bir oyuncu. Bize mutlaka artı katacaktır. Bir de bugün bir forvet oyuncumuz geldi. Ancak onun durumundan dolayı hem antrenman eksikliklerinden dolayı ilk maça, maç kadrosuna dahil edemeyeceğiz. Daha sonraki maçlarda inşallah bu formayı giyecektir. Dediğim gibi son hazırlıklarımız, maçı kazanabileceğimiz bütün parametre detayları düşünerek çalışmalarımız devam ediyor. Çocuklar da çok istekli, arzulu, çok iyi bir başlangıç yapmak istiyoruz. Bir beklentisi olan şehrimizin, taraftarımızın, camiamızın e, mutlak galibiyet beklentisi var. Biz de en iyi şekilde güzel bir oyunla e, Samsun'a galibiyetle döneceğimizi düşünüyorum. İnşallah böyle olur.
Deneme sürecinde olan bir Sarp vardı, futbolcu. Onunla da sözleşme yapıldı. üç yıllık bir anlaşma imzalandı. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Şimdi şöyle, Sarp e, deneme sürecinde değildi. Sarp zaten Samsunspor camiasına kazandırılıp süre alabilirse süre alıp alamasa da kiralık verip, verilip performansını, seviyesini, tecrübesini yükselterek tekrar Samsunspor e, takımına katılmak üzere düşünülen bir transferdi. Dolayısıyla e, çok potansiyelli, mevkinin özelliğini taşıyan iyi bir kanat oyuncusu olacak. Biz de tuttuk. Hem yerli oyuncu hem genç. E, biz de teknik heyet olarak ona mutlak e, katkıda bulunacağız. İnşallah o da süre bulur, takıma faydası olur.
Tomane'yi çok fazla merak eden izleyicilerimiz de var. Tomane'nin son durumu nedir? Neler olacak?
Ya Tomane ben geldiğimden beri Samsunspor'un mukaveleli oyuncusu. Şimdi bir şey söylediğim zaman yanlış algılanıyor. Bizim oyuncumuz diye. Biz zaten kampa bizi kampı bizle geçirdi. Şimdi bir fut, e, forvet transferi yapıldı. E, şu anda da bizim oyuncumuz. Bu ilk başta söylediğim gibi yine yönetimsel bir durum. Dolayısıyla çok yorum yapmak istemiyorum. Benim elimde hangi oyuncu varsa ben onu değerlendirmeyi düşünüyorum. Ha, diyeceksiniz ki neden hazırlık maçlarında süre almadı bundan önce? Transferi söz konusuydu. Hem bir maliyeti vardı hem de sakatlanma riskini ortadan kaldırmak için koruyarak, bizle kalarak öyle bu süreci geçirdik. Ancak çok karakterli bir oyuncu. Hiçbir antrenmanı eksik yapmadı. Ne görev verdiysek yaptı. Bunu da söyleyebilirim yani. Ona da teşekkür ediyorum. Ha, burada olur, başka takım da olur. Allah yolunu açık etsin.
Hocam e, transferin Bitti mi diyelim yoksa bir aylık bir süre var. Bir fırsat transfer olursa yine devam eder.
Ya şöyle tabii fırsat transferler her zaman olur, e, olabilir. Ancak biz mevkisel olarak her mevkide e, az çok iki tane eşdeğer oyuncumuz oldu. Bazı mevkilerde üç tane var. Üçüncü zaten gençtir, ileriye dönük, belki de formayı kap, e, kapabilecek potansiyelde oyuncular süre bulursa. Ancak büyük bir ölçüde forvette gelince, Zeki'de gelince zaten e, çok elzem bir ihtiyaç olmadığı takdirde bu şekilde olacak. Ekstra bir durum oldu, eksikliğimiz oldu, Allah korusun sakatlık oldu, bir şey oldu. O zaman bakarız.
Hocam,
Hocam bir de Berk Taşkın'ın e, lisansı çıkmadı gözüküyor. E, bir sakatlığı da vardı. Stoper'de üç, bazen hani Osman da o mevkide oynayabiliyor.
Evet.
Bir stoper takviyesi daha düşünebiliyor musun sol ayakla?
Olabilir. İşte bu da e, olası ihtimal iyi bir oyuncu e, katabilirsek faydalı olacağına inandığımız bir oyuncu, maliyetine de bakarak neden olmasın?
hocam yeni gelen
Onun sakatlık durumu nasıl, nasıl hocam?
Kimin?
Berk'in sakatlık durumu nasıl?
Berk dün geldi, yürüyerek geldi. Ben çok mutlu oldum. İnşallah işte e, o ağrısı olmadan istediği seviye, ki burada çok iyi bir e, ekip var, sağlık ekibi var. Onu en kısa sürede belki devre arasına kadar, bilmiyorum, daha önce olabilir. O arada e,
hocam yeni,
performansını yükselterek takıma katılacaktır inşallah, bakalım.
yeni alınan forvetimiz e, itmanı var mıdır? Nasıl uyum sağlayabilecek mi size?
Yani şöyle e, tam anlamıyla itmanlı diyemeyiz. Yani oynayacak potansiyelde olmadığını söyledi. Hatta biz öyle bir seviye görseydik onda e, sağlık kontrolünden sonra bu maçta da süre vermeyi düşünürdüm belki. Ama sakatlanma riskim olabilir dediği için biz koruyup daha sonraki haftalarda o arada da e, antrenman performansını, seviyesini yükselterek yavaş yavaş takıma dahil edeceğiz.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
T V Kaya, sağlam bilgi, sağlam haber.